Bizi ekonomik yaptırımla tehdit edenlere de diyoruz ki azdan az gider, çoktan çok gider. Azdan az gider, çoktan çok gider. Yahu biz Çanakkale'de bir tas çorbayı paylaşan milletin torunlarıyız. Onunla Çanakkale destanını yazanların torunlarıyız. Bizde açtığınız her yaranın çok daha büyüğü sizin ekonominizde açılır. Bizim kesilen sakalımız bir süre sonra çok daha gür şekilde yerine gelir ama sizin kayıplarınızın telafisi o kadar kolay olmaz. Kırmızı çizgilerimiz aşıldığında da hiç kimse kusura bakmasın, babamızın oğlu olsa gözümüz... Yani bu kırmızı çizgilerimiz aşıldığında da hiç kimse kusura bakmasın, babamızın oğlu olsa gözümüz görmez. Ama bize diyorlar ki siz Orta Doğu'dan, Suriye'den ee, Azerbaycan'a asker gönderiyorsunuz. İşte yabancı güçler gönderiyorsunuz filan falan. Tabii ben de Sayın Başkan'a bir şey söyledim. Ya dedim şu anda iki bin civarında istihbari olarak tespit ettiğimiz P K K'lıları, Y P G'lileri şu anda Ermenistan altı yüz dolar maaşla oraya aldı. Orada savaşıyorlar. Yabancı savaşçı olarak bunlar orada. Benim onlardan haberim yok dedi. Ben şimdi size haber veriyorum dedim. Yani bunun üzerinde durmanız lazım. Ve buna göre adımlarımızı atmak gerekiyor. Ve bu P K K'lılar, Y P G'liler nereden geliyor biliyor musunuz dedim. Suriye'de bunlar çalışıyordu. Suriye'den oraya ithal. Ve bu konuda da dayanışmamız lazım. Yani benim özellikle tabii Sayın Putin'in bu P K K, Y P G bunlara böyle yüz vereceğine ihtimal vermiyorum. Ama Paşinyan'a bunu söylemesi lazım. Aksi takdirde gereği yapılır. İşte Azerbaycan, işte Ermenistan. Bakın otuz yıl geçti. Ermenistan Azeri Türklerimizin topraklarını işgal etti. Azerbaycan topraklarını işgal eden Azerbaycan, oradan Azeri Türk kardeşlerimizin kovulmasından bu yana yaklaşık otuz yıl geçti.
Ve bu otuz yıl geçmesine rağmen Minsk üçlüsü denilen bu üçlü Amerika, Rusya ve Fransa. Arkadaşlar çözmediler bu işi. Adeta ipe un serdiler. Her toplantı oturdular, konuştular, dağıldılar şeklinde geçti. E ne oldu? E tabii ki Azerbaycan'da Azeri Türk'ü kardeşlerimin hakkını korumak durumunda. Onun için de Ermeniler saldırdı ve Azeri Türk kardeşlerim de kendilerini savunma noktasına geldi. Şimdi süreç devam ediyor. Tabii liderlerle görüşmelerimiz var. En son dün akşam Sayın Putin'le de bir görüşmemiz oldu. Kendileriyle buradaki süreci etraflıca ele aldık, değerlendirdik. Dedik ki artık bu işe Kafkaslar'da gelin bir son verelim. İstersen bu işi birlikte çözeriz. Siz Paşinyan'la bu görüşmeleri yapın. Ben İlham kardeşimle bu görüşmeleri yapalım ve bu işi artık şöyle tatlı bir yere bağlayalım. Heyetinizi gönderin, heyetlerimizle görüşmeler yapsın. Dışişleri Bakanlarımız birbirleriyle görüşmeler yapsın. Ama bir şeye karar vermemiz lazım. Bu işi çözecek miyiz, çözmeyecek miyiz? Daha önce kendileriyle görüştük beş artı iki reyonlar meselesi. Ve bu konuda da samimi bir adım atıldı. Atacaksak bu adımı atalım. Burada bu işi bitirmek durumundayız. Ve biz samimiyiz. Ben sizin de samimi olduğunuza inanıyorum. Bu adımı atalım. Güzel bir görüşme oldu. Temennim odur ki inşallah bunu neticelendiririz. Tabii kırmızı çizgilerimizi de söyledik. Yani bu kırmızı çizgilerimiz aşıldığında da hiç kimse kusura bakmasın, babamızın oğlu olsa gözümüz görmez.